Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim ödeyecek? Bundan 25 sene önce bunları söyleye söyleye iktidara geldin. Elinde mikrofonla millete bu paraları kim ödeyecek diyerek iktidara geldin. Tam çeyrek asırdır bu ülkeyi yönetiyorsun. Bu ülkenin nesi var nesi yoksa sattın ve savdın. Yandaşları zengin ettin. Etrafındaki çeteleri zengin ettin. Küresel şirketleri zengin ettin. Soruyorum Erdoğan'a, bu söylediklerini hatırlıyor musun? Bunları söyleye söyleye iktidara geldin sen. Hiç yüzleşiyor musun bir zamanlar söylediklerinle? Yine diyordu ki Erdoğan, faiz sebep, enflasyon sonuç. Her sene diyor ki enflasyonu inşallah önümüzdeki sene tek haneli rakamlara indireceğiz. Daha bir emekli sorduğumda evine kıyma alabildin mi? Et alabildin mi? Aldım vekilim diyeni hiç görmedim şu güne kadar. Dünyanın en bereketli topraklarında hayvancılığı öldürüp Tony, Johnny'yi zengin edip emperyalist projelerle düşüp kalkanlar, Kandil'le pazarlık yapanlar, İmralı'yla pazarlık yapanlar, o dış politikada çökmüşsün, teslim olmuşsun, ekonomini çökertmişsin. PKK getirip önüne bir proje koymuş, cani başı, terörist başı İmralı'dan parmak sallıyor. Bunlara son verebilecek bir tek kadro İYİ Parti kadrolarıdır. Boş mu bırakacağız meydanı? Bunlara mı bırakacağız? Bir irade var burada. Kuvayi Milliye ruhunun emanet ettiği çocuklarız. Sessizliğimiz, sabrımız bir yere kadar. Çok kıymetli divan, çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, bugüne kadar emeği geçmiş, partimizi sırtlanmış, milletimize hizmetkar olmuş Balıkesir'in değerli ilçe başkanları, il yönetimimiz, ilçe yönetimimiz, çok kıymetli delegelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Düğünümüze, şölenimize, kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok özel bir yerdeyiz, Savaştepe'deyiz. Hikmet Bora'nın şehri burası. O kurtuluş yıllarında emperyallerin her taraftan ülkeyi işgal ettiği yıllarda 14 Mart 1919'da Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin kuleleri arasına Türk bayrağını asarak özgürlük mücadelesini başlatmışlar. O topraklardayız şu anda.
Çanakkale'ye 7 gün yürüyerek seferberlik çöreğini götüren kadınların beldesi burası. Ve biz onurlu bir mücadelenin verildiği topraklarda bugün mücadele veriyoruz. Bu mücadele bir siyasi mücadele değildir. Bunu sakın unutmayın. Bu mücadele bir kurtuluş mücadelesidir. Bu mücadele bir varoluş mücadelesidir. Bu mücadele Türk'ün yeniden ayağa kalkış mücadelesidir. Her şekilde emperyallere teslim olmuş, onların politikalarını uygular hale gelmiş bu ceberrut düzenden kurtulma mücadelesidir. Onun için sizlerle beraber olmaktan, bu mücadeleyi sizlerle birlikte yapıyor olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Dünyanın en bereketli coğrafyası burası. Dünyanın en bereketli toprakları, en mümbit toprakları. Fakat bu ülke varlık içerisinde yokluğu yaşıyor. Sefaleti yaşıyor. Açlığı yaşıyor. Zorluğu yaşıyor. Bunun bir tek sebebi var. Tek bir sebebi bu ülkeyi yönetenler. 23 yıldır milletin samimi duygularını istismar edip biz Erdemliler Hareketiyiz. Kimsesizlerin kimsesiyiz. Biz Dicle'nin kıyısında bir kuzuyu kurt kapsa ondan sorumlu olan Ömer'iz diyerek inançlı insanların, vatansever insanların, bu ülkenin aziz insanlarının oylarını alıp istismar edenlerin yüzünden ve baktıkları her yerde rant ve talan gören bir anlayışla sadece ve sadece çeteleri ve yandaşı koruyan ve kollayan bir anlayışla milletini unutanlar tarafından yönetiliyoruz tam 23 yıldan beri. Peki biz böyle bir kadere teslim olacak mıyız? Böyle bir kadere rıza mı göstereceğiz? Bu ceberrutlara evet mi diyeceğiz? Elbette demeyeceğiz. Biz bu asil toprakların çocuklarıyız. Bu milletin evladıyız. Bu ülke bizim. Bu ülkeyi bizim atalarımız kurdu. Kan verdi, can verdi, bedel ödedi, emek harcadı. Boş mu bırakacağız meydanı? Bunlara mı bırakacağız? Gelsinler, çalsınlar, çırpsınlar. Bu ülkenin istikbalini karartsınlar. Müsaade mi edeceğiz? Elbette etmeyeceğiz. Çünkü biz Kuvayi Milliye ruhunun emanet ettiği çocuklarız. Bu topraklar Kuvayi Milliye'nin filizlendiği topraklar. Bugün bu toprakların çocuklarını hesaba katmayanlar, emperyalist projelerle düşüp kalkanlar, Kandil'le pazarlık yapanlar, İmralı'yla pazarlık yapanlar, onların siyasi uzantılarıyla düşüp kalkanlar bilsinler ki Sessizliğimiz, sabrımız bir yere kadar. Bu ülkeyi ayağa kaldıracak, bu ülkeyi yeniden istikbale doğru koşturacak bir irade var burada. O da sizlersiniz, o da İYİ Parti kadroları, o da iyiler ve cesurlar. Onun için sakın ha moralinizi bozmayın, cesaretinizi kaybetmeyin ve kendinize güvenin. Bugün 5,5 milyon ev gencimiz var. Genç başkanım bilir, değerli başkanım bilir. 5,5 milyon ev genci. Evde oturuyorlar. İş yok, aş yok, umut yok, gelecek yok, hayal kurmak yok. Çünkü hayallerini çaldılar, umutlarını çaldılar, geleceklerini çaldılar. Çünkü pudracı bir nesil türettiler. Pudra şekeri çekip ülkenin istikbalini çalan çırpan, lüks arabalarda şatafat içerisinde yaşayan bir nesil türettiler. Oysa bu ülkenin asil evlatları, ataları, dedeleri bu ülke için can vermiş, her şeyini feda etmiş. Bu ülkenin asil evlatları evlerinde çaresizce, umutsuzca bekliyorlar. 5,5 milyon genç. Bu ülkenin çocukları ölüyor. Bebeklerin, 0-5 yaş arası çocukların ölüm oranları artıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü açlık ve sefalet var. Beslenemiyorlar. Dünyanın en bereketli topraklarında açlık yaşanıyor. Her dört çocuktan biri yatağa aç giriyor. Sabah yataktan aç kalkıyor. Anneler çocuklar giderken beslenme çantası koyamıyorlar yanına. Annelerin buzdolabı boş. Annelerin tenceresi kaynamıyor. Yaşlılar, emekliler akşam 5'ten 6'dan sonra ezilmiş, çürümüş ürünleri topluyorlar çarşıdan, pazardan. İşte dolaştık hep beraber. Yılmaz kardeşim hatırlıyorsun değil mi? Bir tanesi daha bir emekli sorduğumda evine kıyma alabildin mi? Et alabildin mi? Aldım vekilim diyeni hiç görmedim şu güne kadar. Kurbandan kurbana diyor. Dünyanın en bereketli topraklarında hayvancılığı öldürüp, Tony'yi, Johnny'yi zengin edip, hayvan ithal edip bu ülkeyi batırmaya ne hakkınız var sizin? 18, 17, 16 bin lira emekli maaşı. Nasıl geçinsin bu insan? 22 bin lira asgari ücret. Nasıl geçinsin? Şimdi bir laf edeceğim. Sonra da size küçücük bir video izleteceğim. Onun için getirdim buraya. Kirayı kim ödeyecek? Çocuğun okul masrafını kim ödeyecek? Elektrik parasını, su parasını kim ödeyecek? Soruyorum size, kim ödeyecek? 23 yıldır siz yönetiyorsunuz bu ülkeyi. Çaldınız, çırptınız. Bu ülkenin nesi var nesi yoksa talan ettiniz, sattınız, savdınız, yandaşları zengin ettiniz, küresel şirketleri zengin ettiniz. Bu ülkenin asıl sahiplerini, bu ülkenin gerçek sahiplerini fakru zarurete düçar ettiniz. Şimdi ben bu lafı söyledim ama Bu lafı daha önceden söyleyen de var.
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim ödeyecek? Ben soruyorum şimdi Sayın Erdoğan'a. Bundan 25 sene önce bunları söyleye söyleye iktidara geldin. Elinde mikrofonla millete bu paraları kim ödeyecek diyerek iktidara geldin. Tam çeyrek asırdır bu ülkeyi yönetiyorsun. Tam çeyrek asırdır bu ülkeyi yönetiyorsun. Bu ülkenin nesi var nesi yoksa sattın ve savdın. Yandaşları zengin ettin. Etrafındaki çeteleri zengin ettin. Küresel şirketleri zengin ettin. Beşli çeteye tam 240 milyar dolarlık ihale verdin ve 128 kere de vergi indirimi yaptın. Ve bu ülke hala sefalet içerisinde. Soruyorum Erdoğan'a, bu söylediklerini hatırlıyor musun Sayın Erdoğan? Hatırlıyor musun? Bunları söyleye söyleye iktidara geldin sen. Hiç yüzleşiyor musun bir zamanlar söylediklerinle? Bu ülke yalandan, talandan, istismardan çok çekti. Ve artık bunlara bir son vermenin zamanı. Bunlara son verebilecek bir tek kadro İYİ Parti kadrolarıdır. Sakın unutmayın. İYİ Parti kadrolarıdır. Yine diyordu ki Erdoğan, faiz sebep, enflasyon sonuç. Ve sonra da ekliyordu ki ekonominin sorumlusu benim, ben. Bu işi ben çok iyi bilirim. Enflasyon yükselmeye başladı. Hayat pahalılığı aldı başını gitti. Çünkü dışarıdan tefeciden aldıkları borç suyunu çekti, yandaşa peşkeş çektiler. Sanayi yok, kalkınma yok, ekonomi yok, çiftçi, tarım, hayvancılık bitmiş. Üretim olmadığı için de enflasyon almış başını gitmiş. Her şey ithalata bağlı. Sonra da dedi ki Erdoğan, ya dedi enflasyon var ama onun sebebi dedi Covid. Önce bunu söyledi. Avrupa'da da Covid var, bütün dünyada Covid var. Onlarda niye yüksek değil? Bir süre böyle idare etti. Sonra dedi ki ya enflasyon var ama savaş var ya ondan dedi. Suriye'de savaş var, Rusya'da, Ukrayna'da savaş var. İyi de Ukrayna'da, Rusya'da gıda enflasyonu %10, benim ülkemde %40. Bir süre sonra bu yalanın da doğru olmadığı ortaya çıktı. Tam 7 yıldır Erdoğan her sene diyor ki enflasyonu inşallah önümüzdeki sene tek haneli rakamlara indireceğiz. Enflasyon alıyor başını gidiyor. 7 yıldır aynı şeyi söylüyor. En son 2 gün önce Maliye Bakanı dedi ki ya dedi doğru enflasyon yüksek ama şu kuraklık olmasaydı dedi. Şu susuzluk olmasaydı dedi. Şu okullar açılmasaydı dedi. Okullar açıldı, kalem defter aldı. Garip kuraba çoluğuna çocuğuna, ondan yükseldi enflasyon dedi. Ya bu ülkenin Maliye Bakanı Vergimatik Mehmet Utanmadan, sıkılmadan bu ülkedeki enflasyonun sebebinin kırtasiye alışveriş olduğunu söyledi. Bunu söyleyen Maliye Bakanı. Dün de baktım, Merkez Bankası Başkanı çıkmış diyor ki aslında diyor biz bu enflasyonu düşüreceğiz ama bu millet yok mu bu millet diyor. Altın alıyor kuyumcudan. Aldığı altınları da yastığın altında saklıyor. Onların yüzünden düşmedi diyor. Ya utanın be. Utanın. 3 tane kalem almış vatandaş, onu da borçla harçla almış. Onu suçluyorsun. Bir tane sarı lira almış. Çoluğunun çocuğunun istikbali için belki de alabildiyse o da yastığının altına koymuş, onu suçluyorsun. Kendini suçlasana. Çaldık çırptık desene. Talan ettik desene. Küresel şirketlere, yandaşlara peşkeş çektik desene. Bu ülkeyi küresel sermayeye peşkeş çektik. Küresel tefeciye faiz ödemekten belimizi doğrultamıyoruz. Millet onun için fakir desene. Demiyor. Hayvancılık çökmüş. Niye? Çünkü yemin girdi maliyetleri almış başını gitmiş. Tarım çökmüş biliyorsunuz. Dolaşıyoruz Savaştepe'de, Balıkesir'in ilçelerinde. Olanı biteni görüyorsunuz. Tarımın girdi maliyeti almış başını gitmiş. Gübre ona keza, mazot ona keza, zirai mücadele ilaçları ona keza, tohum ona keza, işçilik, tarla kirası, su, enerji hepsi ona keza. Böyle bir ortamda gıda enflasyonu alır başını gider tabii. Hayvancılığı çökerttin, tarımı çökerttin. Ondan sonra da diyorsun ki ben ithal ederim. Ya bu ülke arkadaşlar son 10 ay içerisinde 3,5 milyon ton mısır ithal etti ya. 3,5 milyon ton, bak bir ton değil, 2 ton değil, 1000 ton değil, 3,5 milyon ton mısır ithal etti. Pamuk ithal ediyoruz. Yunanistan'dan geçen sene 400 milyon dolarlık pamuk ithal etmişiz. Ne farkı var denizin öbür tarafı? Diyarbakır'da Amerikan pamuğu kullanılıyor. Denizli'de, Aydın'da Yunan pamuğu kullanılıyor. Niye üretmiyorsunuz burada? Yo, borç alırız, borçlanırız, faiz öderiz, onunla alışveriş yaparız. Kafa bu. 1 milyon ton ayçiçeği ithalatı için izin verdi Erdoğan. Şimdi Kasım başından itibaren ayçiçeği ithalatı başlayacak. 1 milyon ton. 11,5 milyar dolar para verdik Latin Amerika çiftçisine, hayvan yetiştiricisine. Niye? Çünkü onun hayvan yetiştiricisi kıymetli. Onları zengin etmemiz lazım. Bir de oradan ithal ederken yandaş et çeteleri var Türkiye'de 8-10 tane. Bir de onları zengin etmemiz lazım. Ve ondan dolayı da dünyanın en yüksek et fiyatı, kıyma fiyatı bu ülkede. Hayvancılığı çökerttin, tarımı çökerttin. Esnaf, köylüde para olmayınca nereden parası olsun? İşte dolaştık. Vehbi abi dolaşmadık mı Balıkesir sokaklarında? Bomboş. Öyle değil mi başkanım? Esnafın kapısını çalıyorsun, sabahtan beri kimse gelmedi diyor. Feryat ediyor esnaf.
Çiftçi kan ağlıyorsa, hayvancı kan ağlıyorsa, esnaf kan ağlıyorsa ne kaldı geriye? Zaten asgari ücretli açlık sınırının altında. Emekli zaten sefalet sınırının altında. Bir tek sanayici kalıyor. Sanayici de diyor ki, ya diyor Sayın Şimşek, bana destek ol. Ben istihdam yapıyorum, istihdam üretiyorum. İhracat yapmak istiyorum. Şimşek de diyor ki niye ihracat yapacaksın kardeşim? Ben diyor alıyorum İngiliz tefeciden parayı, faizini ödüyorum, üretmeyi ver diyor. Girdi maliyetleri yükselen sanayici artık rekabet şansını kaybetti. Ve tekstilde şu anda tam 350 bin kişi işini kaybetti. 350 bin kişi. Niye? Çünkü girdi maliyetleri çok. İntihar edenler var, Rusya'ya gidenler var ama ağırlıklı Mısır'a gittiler. Sen sanayicin çökmüşse, hayvan yetiştiricin, köylün, çiftçin çökmüşse, esnafın çökmüşse bu ülkeyi nasıl ayakta tutacaksın? Tutarım. Nasıl olacak o iş? Küresel tefecilere eyvallah edersem, Trump'a gider yalvarırsam, yakarırsam, aman Trump benim meşruiyetimi sağla dersem ayakta dururum. Tek umudu o. Peki başka hangi umudu var? Bir umut da Kandil'de, bir umut da İmralı'da. 30 tane alçak inlerinden çıktılar. Uygun adım yürüye yürüye tiyatro tezgahının kurgulandığı yere gittiler. Irak pazarında 10 dolara satılan keleşleri götürdüler, bir çanağın içinde yaktılar ve uygun adım geri gittiler. Sonra da iktidar cenahı, gördünüz mü? Silahlar bırakıldı. Hadi artık gereğini yapalım. Halbuki o alçağı İmralı'dan meclise çağırırken ne demişlerdi? Gelsin konuşsun, bu iş bitsin, pazarlık yok. Ve ardından pazarlık teker teker sıralanmaya başladı. Kandil'deki elebaşları, onların İmralı'daki uzantısı, onların siyasi uzantıları diyor ki, biz üstümüze düşeni yaptık. Bir keleş mangal partisi yaptık. Artık sıra sizde. Peki biz ne yapacağız? Biz terörist başını çıkartacağız. Onun umudu varmış. Umut hakkı verecekmişiz ona. Katlettiğin 50 bin kişinin umudu ne olacak? Onların çoluğu çocuğu ne olacak? Ailesi ne olacak? Bu millet ne olacak? Düşünen yok. Alçağın umudu varmış. Şimdi plan, tarihe not düşmek için söylüyorum. Çünkü yürütülen çalışmalar bu çerçevede. O alçağı İmralı'daki cezaevinden çıkartıp oraya küçük bir saraycık yapmak. Onu orada yaşatacaklar. Çünkü biliyorsunuz bunların bir saray merakı var. Saray dedim akan sular duruyor. Her yere saray yaptırıyorlar. Erdoğan'ın var 13-14 tane sarayı. Benim bildiğim 14 tane uçağı. Yetmiyor bunlar. Çünkü saraya çok düşkünler. Şimdi bu alçağı İmralı'da bir saraycık yapacaklar. Başka 7000 tane terörist var cezaevinde. Onlar çıksın istiyorlar. Peki nasıl çıkartacaksınız bunları? Yasa değişecek. Türk Ceza Kanunu değişecek. Terörle Mücadele Kanunu değişecek. İnfaz yasası değişecek. Geçtiğimiz günlerde sordular PKK'nın siyasi uzantısına. Zaten pişmanlık yasası var. Cezaevinde pişman olduk desinler çıksınlar. Hayır dedi. Pişman falan değil onlar.
Hiçbir PKK'lı pişman değil. Bizim dediğimizi yapacaksınız. Koskoca devletle, koskoca Türkiye Cumhuriyeti devletiyle ben pişman değilim, benim dediğimi yapacaksın diyor. Cezaevinden talimat veriyor. O da yetmez. Biz diyor özerklik istiyoruz. Yerel yönetimlerde özerklik istiyoruz. Genelde özerklik istiyoruz. Başka anayasa 1, 2, 3, 4 değişsin. Başka Kürtçe eğitim dili olsun, Kürtçe resmi dil olsun. Bütün bunları istiyoruz. Ve Erdoğan şimdi bunlarla harıl harıl pazarlık yapıyor. Niye? Çünkü koltuğumda koltuğum. Ödü kopuyor o koltuk gidecek altından diye. Aşık o koltuğa. 23 yıldır o koltukta ne yaptın da bundan sonra daha devam etmek istiyorsun? Dış politikada sorduğunuz zaman diyor ki biz var ya biz dünya lideriyiz. Biz ne dersek o olur. Dünyayı biz yönetiyoruz. Orta Doğu bizden sorulur. Şam'da, Suriye'de biz ne istiyorsak o oldu. E ne oldu Şam'da, Suriye'de? Suriye bölündü. Fırat'ın doğusunda otonom bir Kürt devleti kuruldu. 100 bin kişilik PYD, YPG terör ordusu kuruldu. Şam'ın güneyini İsrail işgal etti. Hermon Dağı'nı işgal etti. Golan Tepelerini işgal etti. İsrail'in borusu ötüyor orada. E diyordun ya mavi vatan falan. Ne oldu mavi vatana? Gemilerimiz geri çekildi. Şimdi bizim mavi vatan dediğimiz, hiç ağzından duydunuz mu siz Erdoğan'ın mavi vatan lafını 2 yıldan beri? Hiçbir AKP'linin mavi vatan dediğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü mavi vatan falan kalmadı. Çektik gemileri. Şimdi bizim mavi vatan dediğimiz yerde Rumlar doğalgaz ve petrol arıyor Amerikalılarla beraber. Ege adaları Lozan'a göre silahlanamaz. Gidin Ege adalarına, bütün adalarda Yunan tatbikat yapıyor şu anda. Hepsini silahlandırdı, üsler kurdu, namluları bize doğru çevirdi. Hiçbirisinin sesi çıkmıyor. Varsa yoksa dünya lideri. Boyalarını döküverdi Hakan Fidan. Dedi ki vallahi dünya lideriyiz falan ama uçak motoru istedik vermediler. Onun için de uçağı yapamıyoruz. Halbuki bundan 15 sene önce billboardlarda kocaman kocaman resimler, hadi gözünüz aydın. Yerli ve milli Türk yolcu uçağımız havalarda 2019'da, bundan sonra Türk yolcu uçağıyla uçacaksınız. Ama meğer motoru bile bizde yapılmıyormuş. Motoru bile alacak kudretimiz yokmuş. Dış politikada çökmüşsün, teslim olmuşsun, ekonomini çökertmişsin. PKK getirip önüne bir proje koymuş, onu uyguluyorsun. Cani başı, terörist başı İmralı'dan parmak sallıyor. Onun politikalarına eyvallah diyecek hale gelmişsin. Ve geçtiğimiz günlerde parlamentoda bilenleriniz vardır. İlk defa onu ben ifşa ettim. 4 yıl daha da teröristlik yapmış bir kadını, bu ülkeye silah çekmiş bir alçağı getirdiler o mecliste, millet iradesinin tecelligahı olan o çatıda konuşturdular.
Yazık değil mi bu milletin şehitlerine? Kurtuluş mücadelesini veren gazilerimize, Atatürk'e, silah arkadaşlarına savaş yönetmiş, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş o meclisin asil mensuplarına yazık günah değil mi? Getirip bir terörist orada konuşturuyorsunuz. Az çok biliyorsunuz ben her meseleyi elinde bilgisiyle, belgesiyle enine boyuna alır, konuşur ve hesap sorarım. Ve hiçbirisine de cevap veremiyorlar. Mecliste de dışarıda da. Sabaha kadar konuşabilirim. Ama şöyle bir özet tablo çizeyim istedim. Değerli arkadaşlar, Türkiye çok zor bir dönemeçten geçiyor. Tarımı çökmüş, ekonomisi çökmüş, sanayi çökmüş, tamamen dış paraya, dışarıdan gelecek borca mahkum bir ülke haline gelmiş. Ekonomisi güçlü olmayan hiçbir ülke ve toplum ayakta duramaz. Dış politika çökmüş, bölgede emelleri ve amaçları olan emperyaller projelerini hayata geçiriyor. Sınırlar delik deşik olmuş. Güney sınırımızda mayınlar kaldırılmış, 10 milyon sığınmacı gelmiş. Doğu sınırımızdaki mayınlar kaldırılmış, parasını Avrupa Birliği vermiş, 21 milyon dolar. Afganlar sınırımızı geçmiş. Dün İngiliz Guardian gazetesini okuyorum. Diyor ki İran'da 2 milyon Afganlı var. Türkiye'ye gelmek için hazırlık yapıyorlar. Türkiye bunları kabul edecek diyor. Bir yıl önce uyardım. Bir başka proje daha var dedim. Yetmedi getirdikleri. İran'daki Afganları da getirecekler. Tarihe not düşmek için kayıt olsun diye söylüyorum şimdiden. Onun hazırlığı var. Ve doğu sınırımızdaki bütün mayınları kaldırdılar Avrupa Birliği'nin parasıyla. Sınırı koruyamazsın. Doğayı koruyamazsın. İşte tabiatımızın ne hale geldiğini biliyorsunuz. Kaz Dağları'na gidin, Balya'ya gidin. Canını okudular. Ormanı koruyamazsın. Kurdu kuşu koruyamazsın. Kadını koruyamazsın. 10 binden fazla güzel kardeşim, 10 binden fazla kadın katledildi bu ülkede ya. AKP döneminde. Resmi rakam bunlar. 23 yıl içerisinde 10 binden fazla kadın kadın cinayetinde öldürüldü. Amerika Irak'ı işgal ettiğinde 4500 askeri öldü ya. 10 binden fazla kadın. Çocuklara istismar edilir. Kadınlar katledilir. Doğa efendim katledilir. Sınırlar korunmaz. Sırtında metamfetamin çantalarıyla bu ülkeyi işgal etmiş sığınmacılar çocuklarımızı zehirler. Hepiniz biliyorsunuz konu komşudan. Gencecik 12-13 yaşında çocuklarımız şu anda uyuşturucunun pençesine düçar olmuşlar. Dolayısıyla Türkiye çok zor bir dönemden geçiyor ve bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak, bu ülkede huzuru, istikrarı, güveni, kardeşliği, dostluğu, refahı yeniden tesis edebilecek bir tek kadro var. O da İYİ Parti kadrosu. Sizler, bizler, başta genel başkanımız, hepimiz. Onun için dedim ki ne olursunuz şu yaptığımız çalışma Sadece bir siyasi çalışma değil, bu ülkenin kurtuluş mücadelesidir. Bu ülkenin yarınlarının mücadelesidir. Ve samimiyetimle söylüyorum, inanarak söylüyorum. Bakın bizden başka bu ülkeyi toparlayabilecek, bu ülkeyi düzlüğe çıkartabilecek bir kadro yok. Onun için el birliğiyle çalışacağız, gece gündüz gayret edeceğiz. Bu ülkeye sahip çıkacağız, bu topraklara sahip çıkacağız ve geldiği günden beri bir yalan makinesi gibi yalan söyleyen, her Allah'ın günü istismar üzerine istismar yapan, milletin duygularını istismar eden bu güruhtan, soygun, talan ve rant düzeninden bu ülkeyi hep beraber kurtaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber omuz omuza olmaktan, gönül gönüle olmaktan, bir Kuvayi Milliye ruhuyla ve şuuruyla çalışmaktan onur duyuyorum. Sizin bir kardeşiniz, bir abiniz olmaktan, sizin yanı başınızda olmaktan ve bir mücadele vermekten şeref duyuyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah mücadele şevkimizi ve aşkımızı kırmasın. Ve inşallah el ele, gönül gönüle bu güzel ülkeye, bu aziz vatana hep beraber hizmet edelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun. Kongremiz inşallah iktidar müjdesi olsun, gelecek müjdesi olsun, Türkiye'nin kurtuluşunun ve Türkiye'nin refahının müjdesi olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler.